Hello dear students and welcome to our English class. This video is for 9th grade students and today we're going to the exercises about present continuous tense. Let's start with the first question. Okay. Arkadaşlar, bugün sizlerle işlediğimiz gramer konusu olan present continuous tense ile ilgili alıştırmalar yapacağız. Öncelikle biraz hatırlayalım. Neydi present continuous tense? Şimdiki zaman. İçerisinde non-action verb'ler de vardı. Bunları da hatırlayacağız sorularda. Yani ing almayan fiiller. Sorumuzu çözerken öznelere, tekilliğe, çoğulluğa, zaman zarflarına ve non-action verb olup olmadığına dikkat etmemiz gerekiyor. Birinci sorumuza başlayalım. The children blah blah play outside now. Evet, bakalım now kelimesini gördük. Yani şimdi. O zaman şimdiki zaman olacağı kesin. O zaman A ve B gitti. Peki play oynamak, yine B'yi bu şekilde de götürebiliriz aslında. Oynamak fiili ing alan bir fiil. Ve the children öznesine dikkat etmemiz gerekiyor. Ne demek the children? Çocuklar. Peki hangi öznemize, zamirimize giriyor? They zamirine giriyor. Yani onlar. O yüzden çoğul bir öznedir. Yani çocuklar dışarıda şu anda oynuyor diyeceğiz. O yüzden de cevabımız are playing olacak arkadaşlar. Okay, let's go on with the second question. She usually blah blah read the book in the morning. Şimdi başlığımız şimdiki zaman olabilir ama burada şaşırtmalı sorularımız var. Ve bu şaşırtmalı sorulardan bir tanesi ikinci soru. Usually diyor. Genellikle. Peki hangi zamanda kullanıyorduk? Önceki ünitelerle gördüğümüz geniş zamanı kullanıyoruz arkadaşlar. Sabahları kitap okur. Genellikle kitap okur. Hangi özneye giriyor? She öznesi olduğu için mutlaka S takısı alması gerekiyor. Ve geniş zaman olduğu için ing'ler zaten otomatikmen gidiyor. Let's go with the third question. She blah blah do her homework now. Evet, hemen zaman zarfımıza dikkat etmemiz lazım. Şimdi diyor. Şimdi ödevini yapıyor diyeceğiz. Peki baktığım zaman she öznesini zamir olarak zaten vermiş. Peki ne yapmam lazım? Şimdiki zaman kullanmam lazım. A ve B geniş zaman olduğu için gitti. Did de geçmiş zaman yardımcı fiilidir. Cevabımız is doing.
Peki bakalım. I blah blah eat my dinner now. Ben şu anda akşam yemeğimi yiyorum. Şimdi now var yine. Şimdi, yani şimdiki zaman zarfı. O yüzden present continuous tense kullanacağız. Bu gitti mi? Gitti. Eating'de bir şey eksik. Hemen A şıkkını atlamıyorsunuz arkadaşlar. C de gitti. Burada mutlaka yardımcı fiili kullanmanız gerekiyor. Yazılılarda, sınavlarda eğer yardımcı fiilsiz kullanırsanız eksik puan alırsınız. Yanlış yapmayın, eksik puanlar almayın. O yüzden şimdiki zamanın tam yapısı I am eating my dinner now. Okay, as you see it's in question form. Yani soru yapısı. Bu sefer de soru yapacağız. Burada dikkat etmemiz gereken yardımcı fiili nasıl kullandığımız. Blah blah a hamburger. Yani hamburger, peki bakalım burada dikkat etmemiz gereken çok önemli bir fiil var. Want fiili. Ne demekti want? İstemek. Peki bir önceki videomuzda işlediğimiz non-action verb'lerin listesinde miydi? Evet, istemek fiili ing almaz. Şimdi peki o zaman geniş zamanda kullanacağız. Ve you öznesi var. O zaman yardımcı fiil olarak you'dan dolayı ne alacak? Tabii ki de do alacak. O yüzden B, C ve D zaten otomatikmen gidiyor. Do you want a hamburger? Yani sen hamburger ister misin? Cevabımız A. Altıncı soruyla devam edelim. They blah blah watch film now. Şu an film izliyorlar diyeceğiz. İzlemek fiili yine aktif bir fiilimizdir. Yani action verb'lerdendir. O yüzden ing alır ve now kelimesinden dolayı present continuous tense olacak. O yüzden C ve D gitti. Buradaki ing sizi şaşırtmasın, D şıkkındaki bu past continuous'tur arkadaşlar. Bunu daha görmedik. They çoğul bir öznedir. O yüzden is almaz. They are'la birlikte kullanılır. They are watching film now. I blah blah pizza. Evet, like fiili var. Burada dikkat edelim yine. Bakın, non-action verb'tür. Duyu fiili olduğu için. Yani duygularımızı ifade ettiğimiz bir fiil. Sevmek. Ve burada olumsuzluk var. Yani negative sentences. Buna dikkat edelim. Yardımcı fiilimiz ne kullanmamız lazım? Am, is, are kullanamayız. Çünkü bu bir geniş zaman yapısında kullanacağız. Non-action verb olduğu için. Ve I'dan dolayı doesn't da olmaz. Gitti. I don't like pizza. Pizza sevmem.
Evet. Girls sleep now. Evet, yine now zaman zarfımız var. Present continuous tense kullanacağımız belli. Peki sleep fiili aktif bir fiildir ve ing alır. Fakat burada dikkat edelim, girls diyor, yani çoğul bir özne. O zaman does olur mu? Olmaz. Is ve does gitti. Çünkü ikisi de tekil fiillerle, tekil öznelerle kullanılır. Fakat burada now var ve ing, yani present continuous tense yapmamız gerekiyor. O yüzden do sleeping diye bir yapı zaten yok. Direkt girls are sleeping now. Kızlar şu anda uyuyor. My mother usually blah blah cook dinner in the evening. Evet, güzel bir soru. In the evening ve usually aslında bize ne yapmamız gerektiğini direkt söylüyor. Annem genellikle akşamları yemek pişirir. Yani akşam yemeğini pişirir. Şimdi burada geniş zaman kullanacağımız belli. Fakat burada dikkat edeceğimiz öznemiz var. My mother hangi zamire giriyor? She zamirine giriyor. O yüzden tekil bir fiil kullanacağız. Geçmiş zaman olamaz. Geniş zaman arıyoruz arkadaşlar. Bu da şimdiki zamandır. Gitti. Cevabımız B. Cooks. Let's go on. He blah blah write a letter to his friend, pen friend every week. Her hafta, evet, hangi zamana girer? Geniş zamana, yani present, simple present tense'e girer. O zaman ben ing'li bir yapı kullanamam. Geçmiş zaman yapısı ve perfect kullanamam. Direkt cevabımız he'den dolayı s takısını unutmuyoruz. A. Writes. He writes a letter to his pen friend every week. Let's go on. I blah blah visit my grandparents every Saturday. Her cumartesi diyor. Bakın burada yine zaman zarflarına göre ipuçlarını arayacağız. Her cumartesi demek rutin olan bir şeydir ve geniş zamanla kullanılır. Ve I öznesinden dolayı S takısı almaz. C şıkkı gitti. I visit my grandparents every Saturday. Okay. My sister. Yine öznemize dikkat etmemiz gerekiyor. Yine bakın often'la birlikte kullanılmış. Yani yine sıklık zarfı var ve geniş zaman kullanılacak. My sister often visit mi visits mi? Tabii ki de visits arkadaşlar. Çünkü she öznesi olduğu için S takısını unutmuyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki hocam geniş zaman neden veriyorsunuz? Burada arkadaşlar zaten direkt size parantez içerisinde bunu şimdiki zaman yapın diye sorulmaz. Çok basit bir alıştırma olur. Çünkü 9. sınıfsınız artık. Daha çok geniş zamanla karşılaştırmalı olarak verilir. O yüzden sizin ikisinin arasındaki farkı bilmeniz lazım.
Devam edelim. She blah blah write a letter to her prefer at the moment. Bakın iki soru arasındaki farkı şimdi anlayacaksınız. Zaman zarfına dikkat et diyor burada. At the moment şu anda demek. Yani şu an yapılan present continuous tense kullanman gerekiyor. O yüzden geniş zaman written diye bir yapı zaten yok. Has written olabilir. Wrote geçmiş zamandır. Cevabımız is writing. Okay, the girls blah blah swim in the pool now. Şu anda yani şimdi havuzda yüzüyorlar. Kim? Kızlar. Bakın they zamiri. Bunu lütfen dikkat edin yazılarda, sınavlarda. O yüzden fiilimiz şimdiki zaman alırken çoğul olarak alacak. Are swimming şeklinde alacak. Şimdiki zaman yapıyoruz çünkü. C ve D gitti. Ama diyor they blah blah in the sea. Usually kullanılmış. Genellikle denizde yüzerler. Yani şu anda havuzda yüzüyorlar ama genellikle denizde yüzerler. Yani bu sefer de genel geçer bir durum var. O yüzden de geniş zaman kullanacağız. Burada yine usually kullanılmış ama S takısı var bir tanesinde, diğerinde yok. They öznesinden dolayı S takısı olmaz. Çünkü he, she, it için kullanılır. Cevabımız B. She can't talk to you. She blah blah a shower. Evet, hatırlayalım arkadaşlar. Shower, lunch, dinner, breakfast gibi kelimelerle have fiili kullanıldığında sahip olmak değil, yapmak anlamında. Yani duş yapmak, duş almak anlamında. O zaman action verb'tür ve ing alır. O yüzden cevabımız direkt she is having a shower. Sen onunla şu an konuşamazsın, o duş alıyor. O seninle şu an konuşamaz, o duş alıyor. Okay, it's end of the class and thank you for listening to me. I hope we will see each other on the next video. Take care of yourself and goodbye.